Oh yeah. Oh. Aman tanrım, götünden jet modunu açtım. Oh, pipim gibi dönüyor.
Aynen aynen aynen. Aa! Aa!
Hamam böceği misin amına koyayım, ne yapıyorsun?
Is that Thomas?
Aa, o ne lan? Ben bir orospu çocuğuyum. Sizin kimsin amına koyayım? Seni sikeceğim. Gel buraya. Gel buraya. Çok sen e,
Aa! Bebek gibi bu uşağım. Oy.
ama bunun götü var.
Oy.
Oo!
Aa!
Bu ne amına koyayım? Lahım suyu amına koyayım. Ne yedin? Dinozor mu yedin? Aa!
Sarışın koca götlü kız geliyor.
Geliyor.
Altı yaşında bebek güzel.
Koca göt geliyor. Altı yaşında yarrak güzelim.
<laughs>
Am geliyor. Nazarlardan saklansın. Götü de patlamasın.
La la la.
Aa, aa sikim kalkmıyor. Hayır. Ne? Nasıl sikim kalkmaz? Amına koyayım.
Ee,
Nereye gidiyor?
göt gidiyor.
Göt gidiyor.
I thought he was a bad Thomas, but it turns out he's just a fan of Mario and a good guy.
Aa, sinemada galiba seks filmine gitti. Hadi gel Kameo, biz de porno izleyelim.
Hı Tamam.